Evet, Amerikalı müsteşar Brian Nelson sadece aslında Türkiye değil, üç ülkeyi kapsayan bir ziyarette şu anda Umman temaslarını tamamlamıştı. Şu sıralar Birleşik Arap Emirlikleri'nde ve daha sonra da yarından itibaren de Türkiye'de Türk yetkililerle temaslarda bulunacak. Daha önce A B D Maliye Bakanlığı'ndan Nelson'ın temaslarına ilişkin yapılmış olan açıklamada Amerikalı müsteşarın Türkiye'de ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde hem hükümet temsilcileri, hükümet yetkilileri hem de e, mali bir takım kurumlarla, kurumların temsilcileriyle bir araya e, geleceği belirtilmişti ve Amerikalı müsteşarın bu temaslarında da e, A B D Maliye Bakanlığı'nın e, yaptırımları kararlı bir şekilde uygulamaya devam edeceğinin mesajını ileteceği ifade edilmişti. Hatta e, bu temaslarda da Amerikalı yetkilinin yapılan açıklamadan anladığımız kadarıyla e, ülkelere, e, Türkiye dahil bu ülkelere e, yaptırımlar konusunda Amerika'nın yaptırım uygulamış olduğu e, bir takım kurum ve e, kişilerle iş yapılmasına karşı bir uyarıda e, bulunması ihtimali de masada, en azından Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bu dikkat çekiyor. Daha önce geçtiğimiz hafta Perşembe günü A B D Maliye Bakanlığı Rusya'nın savunma sektörünü hedef alan ve aralarında yine Rus paralı asker grubu ki Ukrayna'da kullanıldığını biliyoruz, Wagner'e yönelik genişletilmiş bazı yaptırımlar açıklamıştı Maliye Bakanlığı ve bu açıklamada merkezi Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Kratol Aviation adlı bir havacılık şirketinin Wagner'e destek verdiği gerekçesiyle yaptırım listesine alındığı ifade edilmişti. E, aynı açıklamada e, Maliye Bakanlığı'nın, A B D Maliye Bakanlığı'nın yaptığı aynı açıklamada da e, Rus bir kargo havacılık şirketinin e, Türk bir şirketi kullanmaya çalıştığı iddiasına yer verilmişti. Dolayısıyla e, son dönemde, hatta daha bugün A B D Maliye Bakanlığı Rusya'ya yönelik, Rusya'nın e, savunma sektörünü e, hedef alan e, yeni bir takım e, yaptırımlar açıkladı. Dolayısıyla A B D Maliye Bakanlığı Rusya etrafındaki e, kıskacı epey biraz daha sıkıyor e, demek mümkün, önlemleri artırıyor demek mümkün. İşte bütün e, bunların da e, Amerikalı müsteşarın Türk yetkililerle e, yapacağı temaslarda, görüşmede masada e, olması bekleniyor diyelim.